Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ilk P I C programımızı yazacağız. Bir önceki derste dediğim gibi P I C e, derleyicisi olarak P I C C programını kullanacağız. E, yapmamız gereken buradaki ikonu tıklayıp e, new deyip e, daha sonra source file olarak e, tıklamamız. Ders iki olarak tanımladık bu e, programımızı. C ve C plus plus e, videolarımı seyreden arkadaşlar bildiği gibi ilk olarak yapmamız gereken diyez işareti include deyip daha sonra header file'ımızı çağırmak. Ee, biz burada on altı F seksen dört tanımlayacağız. on altı F seksen dört nokta h dediğimiz zaman daha önceden tanımlanmış olan, pardon, on altı on altı F seksen dört dediğim zaman bu daha önceden tanımlanmış, tanımlanmış olan header file'ımızı çağırıyor. Bu header file'ın içinde e, belirlenmiş olan fonksiyonlar var. Bunları tekrar yazmak yerine direkt bunu çağırarak e, programımızda kullanıyoruz. Şimdi yapmamız gereken int main diyelim ve programımızı yazmaya başlayalım. Main'den sonra arkadaşlar normal parantezler kullanıyoruz ve bundan sonraki parantezlerimiz süslü parantez dediğimiz parantezler. Bazı arkadaşlar bunu karıştırabiliyor ve buraya da normal parantez kullanıyorlar. Dolayısıyla program hata veriyor. Şimdi yapmamız gereken ilk olarak portları tanımlamak. Ee, bildiğiniz gibi ilk derste anlattığım gibi on altı F seksen dörtün iki tane portu var. Port A ve port B şeklinde. Ee, biz e, ilk programımızı çok basit bir şekilde yapalım. Port A'yı ve port B'yi e, ikisini output olarak tanımlayalım. Daha sonra port A çıkışlarını sıfır, port B çıkışlarını da bir olarak tanımlayalım. Bunun için yapmamız gereken şu arkadaşlar: set alt çizgi tris A deyip hangi portu tanımlayacaksak onu yazmak. Daha sonra buraya e, sıfır binary olarak girelim değerlerimizi. Bunun için yapmamız gereken sıfırdan sonra B harfini yazmak. Eğer hex olarak girme, hexadesimal sayı olarak girmek isteseydik sıfır x yazıp daha sonraki şeylerde sıfır sıfır şeklinde yazabilirdik. İlk olarak binary olarak yazalım. E, port A bildiğiniz gibi beş tane pini vardı. beşini de output yapalım. Ve noktalı virgülle bunu sonlandıralım. Daha sonra set tris alt çizgi B diyerek de bunu da output yapalım. Yine sıfır binary, yani gireceğimiz sayı binary. sekiz tane sıfır koyalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkisini de output yapmış oluyoruz. Yani bu set alt çizgi tris alt çizgi buradaki port ismi oluyor ve e, buradaki yapmış girmiş olduğumuz değerler de input ya da output olacağını belirtiyor. Biz ikisini de sıfır sıfır tanımlayarak, yani beş tane sıfır buraya, sekiz tane sıfır buraya koymuş olduk. E, ikisini de output yani çıkış olarak e, atamış olduk. Yani dışarıdan herhangi bir değer okumayacağız. Sadece P I C'ten belirlemiş olduğumuz çıkışları e, output olarak vereceğiz. Daha sonra output komutuyla arkadaşlar Pardon, burada alt çizgimiz yok. Output alt çizgi A diyelim ve A portunun e, tamamını sıfır yapalım. sıfır, hatta direkt sıfır da gönderebiliriz de ben binary göndereyim. En azından e, her bir pine ne gönderdiğimizi daha rahat görürüz. sıfır binary dedikten sonra beş tane sıfırımızı koyduk. Output B diyelim. Bunun da tüm çıkışlarını arkadaşlar şey yapalım. sıfır binary e, bir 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 yapalım. Ve programımızı compile edelim arkadaşlar. Buradaki menümüzde compile'a gelip compile dediğimiz zaman programımız derleme işlemini yapıyor. Ve neticesinde bize hex e, dosyasını oluşturuyor. Yani bizim yaptığımız hex dosyasını oluşturmak ve bu hex dosyasını P I C'e göndermek. Şimdi buradaki e, uyarıya bakacak olursak sıfır hatta bir tane uyarı verdi. Bu uyarı da şu arkadaşlar. E, fonksiyon int olarak tanımladığımız için bizden bir değer döndürmemizi bekliyor. Return sıfır diyelim. Buna sıfır döndürelim. Tekrardan compile edelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir uyarı yok. Yani hex dosyamızı oluşturmuş oluyoruz. E, isterseniz bu hex dosyasına bir göz atalım. E, burada birden fazla dosya oluşturdu. E, output olarak input bizim için şu an için kullanacağımız, bunu hatta düzenleyelim şöyle. Gruplandırma tür diyelim. Bunlar hex dosyamız arkadaşlar. E, buradaki source file'larda bizim şu yazmış olduğumuz program. İsterseniz şunu bir görelim arkadaşlar. Ee, sağ tıklayıp da görebiliriz. Sağ tıklayıp notepad de açabiliriz ya da programlardan e, donatılar deyip buradan e, not defterini açıp bunu tutup buraya sürüklersek e, gördüğünüz gibi rakamlardan oluşan bir ifade var. Yani bu P I C'in anlayacağı dilde yazılmış oluyor. Yani şu yazmış olduğumuz şeyleri buna dönüştürmüş oluyoruz. Rakamlara P I C'in anlayacağı dile çevirmiş oluyoruz. Ve bunu P I C'e aktardığımız zaman, yüklediğimiz zaman tanımlamış olduğumuz işlemleri gerçekleştiriyor. Şimdi e, isterseniz e, Proteus'ta çizimimizi yapalım ve ilk e, simülasyonumuzu gerçekleştirelim. Proteus'ta arkadaşlar daha önceden tanımlamıştım ben. Onları isterseniz e, yeni başlayanlar için, yeni başlayanlar görmesi için e, tanımlayalım tekrardan. Bir önceki derste söylediğim gibi arkadaşlar P'ye basıp e, elemanlarımızı seçiyoruz. on altı F seksen dört dediğimiz zaman e, pikimiz çıkıyor ve bunu çift tıklayarak buradaki pencere eklemiş oluyoruz. Daha sonra kristalimizi ekleyelim arkadaşlar. Kristal ekledik. Kapasitör ekleyelim. yirmi iki pikofarad. Direnç ekleyelim. Kullanacağız birazdan.
on K ekleyelim bir tane de. Şimdi bu elemanları yerleştirelim arkadaşlar. P I C'e tıklıyoruz. Ekrana tıkladığımız zaman eklemiş oluyoruz. Daha sonra kristalimizi ekleyelim. Buna tık, sol tıklayıp sağ tıkladığımızda e, açılan pencerede döndürme işlemlerini yapabiliriz. Bunu bu şekilde döndürelim. Ve ayrıca şey var, var arkadaşlar, özellik olarak. Mouse'un üzerindeki topu ileri geri yaptığımız zaman devreyi küçültüp büyütme imkanımız var. Şu şekilde geçelim. Ve bunu bağlayalım arkadaşlar. Hatta şu şeyleri ekledikten sonra bağlayalım. Toprak ekleyelim. Ground'umuzu. Ground'u buraya ekleyelim. Kapasitörlerimiz. Daha sonra bu ikona tekrar tıklıyoruz. Seçmiş olduğumuz elemanlar. Ground ve güç, ikisini buradan ekliyoruz. Power ve ground olarak. Şunu da şöyle ekleyelim, dursun şimdilik. Ee, ve sonra şeyimizi ekleyelim. Kapasitörleri ekleyelim. Şuraya ekleyelim bir tane de buraya. Normal devrede bu şekilde. Osilatörleri bağlayalım. Tabi biraz daha güzel bir şekilde olsun. Sonra kapasitörlere bağlayalım. Ve bunu toprağa bağlayalım. Sonra e, ilk derste anlattığım gibi arkadaşlar bu master clear demekti. E, master clear e, eğer sıfır olursa bu değil, değildir işareti olduğundan dolayı programımızı resetleyecek. Bunu dolayısıyla bire bağlayalım. Hatta şöyle direncimizi ekleyelim. Öyle bağlayalım. Direncimizi döndürelim hemen. Daha güzel bir şekilde olsun. Ve toprak bağlayalım şuradan. Hatta buna gerek yok, pardon arkadaşlar. Hiç direkt şöyle yapalım. Hatta program aslında çalışır, direkt buna bağlamış olsak çalışır ama biraz daha gerçeğe yakın olsun istedim. Ve e, örneğin bu kristali, kapasitörleri hiçbirini bağlamasak dahi bu simülasyon programda herhangi bir sorun arz etmiyor. Fakat e, normalde e, bağlamamız gereken elemanlar bunlar. P I C programlamaya yeni başlayan arkadaşlar için yanıltıcı olmasın diye bağlama gereği duydum. Şimdi yapmamız gereken şu arkadaşlar. Kristalimizi dört megahertz olarak tanımlayalım. Ve e, P I C'e çift tıkladığımız zaman açılan pencerede şuradaki program file'da yüklemek istediğimiz hex'i seçiyoruz arkadaşlar. on altı F seksen dört ders iki dedik. Ders ikide iki tane şey tanımlı. Aslında bunlardan bir tanesi e, hex dosyası.
Pardon, şöyle yapacaktım. Görünüm ayrıntılar yapalım. Şimdi buna tıklasak gördüğünüz gibi hex uzantılı dosyamızı yüklüyoruz. Yukarıdaki hex değil. Hex yükledikten sonra şunu da dört megahertz yapalım. Bu aslında şunu sağlıyor. bir megahertz yaptığımız zaman ileriki programlarda göreceğiz. Ee, işlem biraz daha yavaş gerçekleşmiş oluyor. Şimdi programımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kırmızılar biri temsil ediyor. Maviler de sıfırı temsil ediyor. Biz port A'yı ve port B'yi output olarak tanımlamıştık. Ve port A, ikisine de port A'ya sıfır gönderdik. Port B'ye bir gönderdik. Gördüğünüz gibi bu değişiklikleri burada görüyoruz. Ee, isterseniz şey yapalım şimdi. Port B'ye örneğin bir sıfır bir sıfır bir sıfır şeklinde bir şey gönderelim. Programımızı durduralım. Ve tekrar e, P I C'yi açalım. Burada hepsini bir göndermiştik output olarak. Şimdi şey yapalım arkadaşlar. bir sıfır bir sıfır şeklinde gönderelim. bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir tane daha bir sıfır gönderdikten sonra compile ediyoruz. Hex, yeni hex'imizi oluşturuyoruz. Daha sonra tekrar P I C, pardon Proteus programımıza gelip e, tekrardan aslında bunu tekrardan yükle, bazı e, sürümlerde bunu tekrardan belirtmeniz gerekiyor. Fakat e, son güncel sürümlerde tekrardan hex yüklemenize gerek yok. Bu son yüklemiş olduğunuz hex'i tekrardan çalıştırıyor. Tekrar e, play'e bastığımız zaman gördüğünüz gibi bir sıfır bir sıfır şeklinde. Yani şuna dikkat etmek lazım. Bu e, en anlamsız bit. Yani bu e, en baştaki R B sıfır eşit. Bu R B bir, R B iki şeklinde devam ediyor. Bu da R B yedi. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bizim R B sıfırımız sıfır, bir şeklinde, yani bir sıfır bir sıfır bir sıfır göndermiş olduk. Ee, ve şu yanıltmasın, yeni başlayan arkadaşlar için biraz farklı gelebilir. Ee, ilk derste göstermiş olduğumuz bacak yapısıyla bu bacak yapısının dizilişi farklı olabilir. Örneğin e, diğerinde R B sıfır buradan başlayıp bu şekilde devam ediyordu. Buradaki şu bacaklara bakarsanız arkadaşlar aslında aynı şeyi ifade etmekte. Mesela R A iki e, pikin birinci bacağı demek. İşte R A üç pikin ikinci bacağı demek. Yani normalde burada olması gereken. Fakat görsellik açısından Proteus böyle bir e, çizim yapmış. Yani aynı şey aslında. Şimdi isterseniz bir şey daha değiştirelim. Tamamını e, output yapalım bu sefer. Bunu durduralım. Pardon, e, sıfır yapalım. Hepsini sıfır. Hatta şöyle yapalım bu çıkışları. Bunu hex olarak tanımlayalım. sıfır hex diyelim. sıfır sıfır gönderelim örneğin. Tekrar compile ettiğimizde Ve tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tamamını sıfır sıfır yapmış olduk. Yani bunu ister binary ister de hex olarak, hexadecimal olarak tanımlayabiliriz. İsterseniz şey yapalım şimdi de e, Proteus'a e, buton ekleyelim. Ve buradan e, resetleme işlemini gerçekleştirelim. Bunun için yapmamız gereken, buradan elemanımızı seçelim. Bir tane buton seçelim. Bir tane push button olsun. Ve bunu şuraya ekleyelim. Ee, daha sonra şu, şunu silelim. Sağ tıklayıp kablo üzerinde silme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu şöyle taşıyıp sağ tıklayıp döndürelim. Ve şu şekilde buraya ekleyelim arkadaşlar. Pardon. Ve son olarak da toprakla bunu bağlayalım. Pardon. Ve şu kabloyu buraya bağladığımız zaman şimdi ilk etapta programı çalıştırdığımız zaman bir olacak. Yani buraya göndermiş olduğumuz değer değil olduğundan dolayı sıfır, yani herhangi bir sorun olmayacak. Ne zaman biz butona bastık, burayı sıfıra çektiğimiz zaman e, master clear bire eşit olmuş olacak ve resetlemiş olacağız. Tekrar çalıştıralım. Şu anki durumda aslında şey programımızı değiştirelim arkadaşlar. Şuna F F yollayalım. Yani tamamını bir yapalım. Tekrar compile edelim. Tekrardan play diyorum. Gördüğünüz gibi tamam bir oldu şimdi. Butona bastığımız zaman burası sıfıra çekecek. Pardon, yanlış, şu bağlama işlemini gerçekleştirmedik. Şimdi tekrardan basalım. Yine aynı şekilde ilk, ilk değerler. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi A ve B portunuz yani aslında sıfırlanmış değil, tamamen kapatmış oluyoruz. Sıfır mavi, bir, kırmızı da bir olduğu için yani bu tanımlanmamış diyebiliriz bunlara. Şimdi normal eski haline, yani ne zaman buna bastık program başa dönmüş gibi bir şey oluyor. Resetlemiş oluyoruz bir nevi. Ee, ilk dersimiz bu, bu kadar arkadaşlar. Yani e, çok basit bir program yazdık. İkisini de output olarak tanımladık. A portuna sıfır, B portuna bir ve bir, bir, sıfır, bir, sıfır şeklinde farklı değerler atamış olduk. Ee, bir sonraki dersimizde arkadaşlar e, portlardan bir tanesinin bir bacağını input olarak tanımlayıp e, yine buton kullanarak e, basmış olduğum düğmeye bastığımızda diğer porttaki L E D'i yakan program yazacağız ve simülasyonunu yapacağız. E, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.